Türk ekranlarının en çok izlenen dizilerinden Kızılcık Şerbeti'nin son bölümü yine reyting rekorları kırdı. İşte dizinin son bölümünün en çok konuşulan sahneleri.
Kızılcık Şerbeti'nde tuzaklar ortaya çıkıyor. Maskeler birer birer düşüyor.
Benim için artık yolun sonuna geldik.
Fatih ve Doğa arasında neler oluyor? İmkansız denen aşk yeniden mi filizleniyor?
Allah'tan sadece birbirimizi sinir etme konusunda duygularımız karşılıklı Fatih.
Görkem'in Mustafa'ya kurduğu tuzak nasıl ciddi bir hal almaya başladı?
Allah sizden razı olsun.
Ve Ömer'den boşanan Kıvılcım'a Cemal şoku yolda. Cemal nasıl bir tuzak peşinde?
Kollarımda ağlarken seni teselli edeceğim günü iple çekiyorum canım sevgilim.
Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümü Fatih ve Doğa'nın karşılaşmasıyla başladı.
Benim de kafam bozuktu biraz.
Niye? Görkem'le düzelmediniz mi?
<laughs> Ya sence orada düzelecek bir şey var mı?
Ben nereden bileyim Fatih aranızda olup biteni?
Aramızda o günden beri hiçbir şey olmuyor. Ayrıca hamile olmasa evime bile almazdım, iftiraları umurumda olmazdı ama işte hamile. Ne yapayım? Doğa susuyorum, dayanıyorum. Bu kadar.
Bebek için yani. Tekrar baba olacağın için heyecanlısın o zaman.
Yani bu şartlarda olduğu için heyecan değilim ama ne bileyim ya. Bir çocuğum daha olacağı için mutluyum diyebilirim aslında. Çocuk demek, aile demek.
Eşlerinden dolayı dertli olan Fatih ve Doğa arasındaki tatlı atışma dikkat çekiciydi.
Dobra dobra söylüyorum yani mutsuz olduğumu ve hayatımdaki insanı sevmediğimi açık açık sana söyleyebiliyorum.
Seninle oturan da kabahat.
Öyle mi? O zaman gördüğün anda direkt gitseydim.
Fatih, sen var ya bipolarsın. Senin bir anın bir anın tutmuyor.
Sen de cadısın. Böyle başkalarına gelince kedi gibisin, mülayim ama bana gelince böyle pençelerini çıkarıyorsun ya. Seninle insan gibi konuşmak mümkün değil.
Pençelerimi çıkarmayı öğreten ustam sağ olsun. Ruh hastası.
Fatih.
Efendim?
Dün akşamdan bir anlam çıkarma sakın, olur mu?
Yok canım, ne anlam çıkaracağım? Yani ben daha iyi misin diye merak ettim, o yüzden aradım. Ha, bu arada sen de benim aramamdan bir anlam çıkarma.
Yok canım. Ne çıkaracağım merak etme, çıkarmam. Ben derse gidiyorum. Kapatıyorum.
Tamam, iyi dersler.
Bu tesadüfün ardından bir de kızları Cemre'yi gezdirirken buluştu Fatih ve Doğa.
Bak baba.
Aşkım. Sana demedim canım, niye üstüne almıyorsun?
Ne üstüme alınacağım ya? Ayrıca niye bana bakıyorsun?
Doğa, güneş girdi gözüme. Canım kızım. Bir tanem. Aşkım benim, bak baban sana ne aldı, annen sana evde verecek ama bunu. Ya gözlerimin içine nasıl bakıyor Doğa, görüyor musun? Bana çok düşkün.
Fatih babasısın, ondan olabilir mi?
Ha bunu da kıskan.
Başka neyi kıskandım da bunu da diyorsun Fatih?
Özellikle Doğa'nın Fatih'e iğnelemeler yaparken yüzünün gülmesi ve mutlu olması acaba eski çift arasında yeniden bir şeyler olacak mı sorusunu getirdi.
Daha bunun ergenliği olacak. Bak iyice o zaman bana düşecek işte. Sen evde bağırıp çağıracaksın. Ben tabii kızım <laughs> ne istiyorsan onu yap, özgürsün diyeceğim.
Ya Fatih'cim hiç güleceğim yoktu. Sen kendine tanıştın mı hiç?
Fatih için mi? Vay be.
Baba ben erkek arkadaşımla sinemaya gideceğim diyecek mesela Cemre bir gün. Sen de tamam kızım, sen ne istiyorsan onu yapma diyeceksin.
Ne erkek arkadaş?
Ne sanıyorsun?
Erkek arkadaş falan yok. Ben ergenlik döneminden bahsediyorum.
Artık o yaşlarda başlıyor.
Hayır canım, olmaz. Benim kızım yapmaz zaten, ben izin vermem.
<laughs> Ne oldu?
Sen niye beni kızımdan vuruyorsun mesela? Yok erkek arkadaş, yok sinemaya gitmeler. Ha biliyorsun takarım ben bunu kafaya şimdi.
E tak.
Ya sen bayılıyorsun değil mi beni delirtmeye? Hoşuna gidiyor.
Hem de nasıl? Allah'tan sadece birbirimizi sinir etme konusunda duygularımız karşılıklı Fatih.
Başka ne olacaktı ki?
Yani nefret etmiyoruz birbirimizden. Ben o anlamda söyledim. Sen de hemen heyecanlanma.
Ben mi? Yok canım.
Evet sen.
Heyecanlanmadım canım, ne heyecanlanacağım? Of, Allah yazdıysa bozsun.
Allah yazmaz zaten, merak etme. Ben gidiyorum artık.
Dur Doğa, çocuk hava alıyor.
Alıyor, farkındayım Fatih ama benim için bu kadar yetti. Ben Fatih kotamı doldurdum.
Çatal dilli seni.
Ömer ve Kıvılcım aşkında ipler koptu. Kıvılcım Ömer'i boşanmaya ikna etti.
Ben de seni zorlayıp durumu daha da tatsızlaştırmak istemedim açıkçası.
Kıvılcım, ben boşanma işine zorluk çıkaracak biri değilim.
Senin böyle biri olmadığını biliyorum Ömer.
Bunca zaman beklememin tek bir sebebi vardı. Ben seni seviyorum. Araya zaman girince senin de düşünme fırsatın olmuştur diye düşündüm. Belki biraz yumuşamışsındır diye düşünmüştüm ama.
İnan ki bunları ben de düşündüm hep. Ama bunca şeyden sonra birlikte olmak bize ancak zarar verir. Benim için artık yolun sonuna geldik.
Tamam Kıvılcım.
Kendine iyi bak.
Ömer ve Kıvılcım boşanma duruşması sonrası böyle vedalaştı.
Yüreğimden kanaya kanaya olmazlara vuruluyorum.
Seni kaybettiğim için çok üzgünüm Kıvılcım.
Beni kaybetmedin Ömer. Arkadaş kalacağız. En azından yüz yüze bakabilecek bir halde boşandık.
Kendine iyi bak. Her ne olursa olsun yanındayım.
Teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak.
Ünalların kötü gelini Görkem, diş geçiremediği tek kişi olan Nursema'ya tuzaklar kurmaya devam etti. Abini Nursema ile evlenmeye ikna etmeye çalıştı önce Görkem.
Nursema'ya da hakim ol o zaman.
Ne? Gene ne saçmalıyorsun sen?
Bir kere de tek seferde anla dediğimi. Nursema'ya yanaş diyorum.
Nursema'ya.
Kafala ve evlen onunla.
Ben. Ya kızım sen delirdin mi? Ben evlilikten yeni kurtulmuşum. Hayatımı yaşıyorum.
Ha sen sanki evliyken böyle yaşamıyordun da. Evlen yine ne istiyorsan, kim ne istiyorsan yap. Senin hayatın böyle zaten.
Bana bula bula o Nursema'yı mı buldun?
Nursema'dan kurtulmam lazım. Kendini bir şey zannediyor, gereksiz. Hem babam zaten senin uzun süre bekar kalmana izin vermeyecek ki.
Orası doğru. Da doğru olan Nursema mı?
Tanıdık biri. Kolay kafalarsın. İki tane mutsuz evlilik geçirmiş, çocuk yaşını geçiriyor. Annesi de sen sürekli evlendirmek istiyor. Bir de ortak olduk onlara biliyorsun. Bayılırlar.
Beni isterler mi? Geçmişimi biliyorlar. Çimen mevzusu falan.
<laughs> Ya çimen mi kaldı? Hı? Ayrıca Nursema'yı kim ne yapsın? Önüne geleni boşamış. Sen onun için köprüden önceki son çıkışsın.
Ama iki kötü evlilik geçirmiş Nursema, Görkem'in bu oyununa gelmedi.
Güzel hat çalışmaların ve gözlerin için.
Ne diyor bu be? Deli mi ne? Görkem bunu benim başıma sarmaya çalışıyor tabii ya.
Ruh hastası. Bu kadın yemin ediyorum ruh hastası.
Nursemacığım, nasılsın?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok bayat numaralar değil mi?
Anlamadım.
Sen abini bana yamamaya mı çalışıyorsun? Hı? Ben de salağım. Kanacağım buna. Değil mi Görkem? Senin gencecik bir kızı kandırmış, karısını aldatan abine ben aşık olacağım.
Nursemacığım ne dediğini anlayamıyorum.
Bana bak Görkem, sen beni başından savamazsın. Hele böyle abinle falan hiç olacak işler değil bunlar. Herkes yer ama ben yemem.
Bir şey mi yaptı sana Nursema? Merak ettim bak ben de şimdi.
Senin söylediklerini yapmaya çalıştı diyelim.
Nursema ne dediğinden hiç haberim yok.
Tamam bakalım öyle olsun Görkem. Ama bence sen benim ne demek istediğimi çok iyi anladın. Bu da sana yeter.
Görkem'in Nursema'yı ağına düşürmek için ikinci hedefi üvey annesi Asude'nin çapkın oğlu Firaz'dı.
Hazırlan. Aşağı gel.
Pardon. Çok affedersiniz. Siz kimsiniz? Hı? Kimsiniz de bana bir teklifle geliyorsunuz? Deli misiniz?
Deliyim. Bipolarım. Dengesizim. Hadi kalksana.
Çok oldu. Ürperdim.
Bana bak. Annenle kavga ettiğini, annenin sana gelen parayı kestiğini, senin için çizdiği o çalışkan iş insanı profilinin yalan olduğunu hepsini biliyorum.
Şimdi kalk, aşağı gel.
Ne teklifi bu?
Sana kapanan o para kapılarının tekrar açılmasının yollarını göstereceğim. Ama sen de karşılığında benim için bir şey yapacaksın.
Görkem'in tuzak kurduğu tek kişi Nursema değildi. Mustafa'ya kurduğu yardım tuzağı da tıkır tıkır işledi.
Kimsemiz yok biz. Allah iyi ki sizi benim karşıma çıkardı.
Tamam Hala Hanım, üzülmeyin.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden. Geçmiş olsun tekrar, hayırlı günler.
Salak bu ya. Yazık. Fotoğraflar harika.
Ve Kızılcık Şerbeti'nin izleyenleri şoke eden final sahnesi. Ömer'den boşanan Kıvılcım'ın patronu Cemal'in gerçek yüzü final sahnesinde ortaya çıkmaya başladı.
Gerçekten ama gerçekten her şey için çok teşekkür ederim. Ben seni fazla tutmayayım. Sana iyi geceler.
Sana da. Hakan nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Sana yayın evimizden çıkacak olan yeni bir dosyanın bilgilerini atacağım. Hayır, tam tersini istiyorum. Olabildiğince yerden yere vur, kötüle. Hatta tüm suçu yeni gelen yayın yönetmenimiz Kıvılcım Arslan'a at. Senin ne kadar kötü yazabileceğini biliyorum. Göster kendini. Elbet karşılığını alacaksın. Sağ ol. Kollarımda ağlarken seni teselli edeceğim günü iple çekiyorum canım sevgilim.